Oo, hoş gelmişsiniz.
Oo Civan. Bakayım, yaraların iyileşmiş. İyileşmişsin.
He, iyiyim iyiyim. Sayenizde hayattayım.
Çalışmalarını yakından takip ediyorum hayranlıkla. Suriye'de harikalar yarattın.
Sizin desteğinizle can çekişirken tekrardan dirildik. Buyurun buyurun oturun. Çay doldurayım ben size. Örgüt içinde bile herkes birbirinin kuyusunu kazarken Boran'la benim için yaptığınız fedakarlığı asla ama asla unutmayacağım.
Biz dostlarımızı her durumda koruruz, kollarız. Sana söylemiştim Civan.
Boran yetişmeseydi siyah saldırısından kurtulamazdık.
O ele geçirdiğimiz Mitçi'yi konuşturup sızmanın kaynağını öğrenmek senin işin.
Ben işbirliğine hazırım. Can borcu altında ezilmek istemem.
Merak etme. Borcunu ödemen için çok fırsatın olacak. Boran Afrika'daki eylem için gereken silahları getirecek şimdi.
Türkler Afrika'da emperyal güçlerle aşık atacaklarını zannediyorlar. Sonları hezimet olacak.
Örgüt mağaradan, Avrupa'daki gece kulüplerinden başını kaldırıp dünyadaki gelişmeleri takip etmiyor maalesef. Ama Türkiye'nin gücü yakın coğrafyada hızla artıyor. Türkler çok doğru bir politika güdüyorlar. Ve bu bizim için asla kabul edilemez. Şimdi Civan, benim için elini taşın altına koyma zamanı geldi.
Selim, dikkatli olun. Ali ile irtibatı koparmayın.
Anlaşıldı komutanım. Dikkatli olacağız.
Kamyon geliyor komutanım.
Ne oluyor ya? Bu kaçıncı araç?
Ah, Boran da geldi.
Umarım eli boş gelmemiştir.
Merak etme Civan. Elim boş gelmedi. Küçük bir orduya yetecek kadar silah ve mühimmatla geldim ama fazla kalmayacağız.